Önemli bir destek. Bu kadar destek veren Türkiye'de başka bir belediyede yok. Şahinbey'in çiftçisi çok şanslı gerçekten.
Şeyi de alırsın.
Biz de destek vermeye devam ediyoruz ki vatandaşımız da herhalde güveniyor.
Ee, puantaja yedek alırsın boyayı, tamam. Tamam.
Bu destekler devam edecek diyor.
Sen o
Biz de devam ettiriyoruz. Az önce seçime dair birkaç cümle edildi.
he?
O zaman birkaç cümle de ben edeyim. Biz seçimden önce şunu söyledik.
Adamlar çalışıyor. Ben kontrol edebiliyor musun?
Biz sınıfını takdirle geçen öğrenci olmak istiyoruz.
Beş kişi.
dört buçuktan beşle geçen öğrenci olmak istemiyoruz dedik.
Tamam.
Eğer bir eksiğimiz varsa söyleyin, onu da yapalım dedik. Az önceki konuşmalarda herkes her şey tamam dedi.
Tamam.
Var mı bir eksiğimiz?
Beşinci adam şey demiş, şu haftada iki gün gelecek.
Çiftçiye destek noktasında bir eksiğimiz var mı? Yok. Gözünü seveyim.
Tamam.
Mazot desteğini devlet veriyor zaten. Hükümetimiz de destek veriyor. E biz bütün destekleri vermişiz. Notumuzun kaç olması lazım? yüz üzerinden yüz. E Kapçağız. Kaç verdin yüz üzerinden bize notun? Vallahi çok ayıp ettiniz yani. Kapçağız yüzde elli üç oy verdi. Kardeşim biz yüzde ellilik öğrenci değiliz dedik. Size söyledik. Öyle değil mi? Ve ben bir şeyin sözünü şöyle verdim. Dedim ki ben çiftçimin ihtiyacı olan Fırat'ın suyunu Gaziantep'e getirmek istiyorum. Bunu kimle getireceğiz? Hükümetle getireceğiz. Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz, elimiz güçlü olsun dedik. Elimizi güçlendirin ki biz de gidelim. Bak Şahinbey'in çiftçisi arkamızda durdu, bize bu kadar destek verdi. Biz de bunu istiyoruz. Biz de katkı sağlayalım. Ama şu an bizim elimizi zayıflattınız biraz. Ben onun için özellikle Kapçağız biraz bizi üzdü. Sağlık olsun. Ama burada Akyazı var. yüzde yetmişin üzerinde oy vermiş. Ak, Akyazı'ya teşekkür ediyoruz. Ekinli yüzde yetmiş bir oy vermiş. Ekinli'ye teşekkür ediyoruz. Yine Kerer yüzde yetmişin üzerinde oy vermiş. Kerer'e de teşekkür ediyoruz. Yine Yeniköy yüzde yetmiş beş oy vermiş. Ona da teşekkür ediyoruz. En büyük teşekkür Türközü'ne yüzde seksen üzerinde oy vermiş. Türközü'ne ayrıca teşekkür ediyoruz. Önemli değil. Biz hizmet adamıyız. Oy verseniz de vermeseniz de biz zaten hizmetleri getiriyoruz. Yoksa bugün seçimden sonra burada bu hizmetle yine karşınızda olmazdık. Biz hizmete aşığız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Cumhur İttifakı olarak Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti hizmetlerimizi devam ettiriyoruz. Ettireceğiz. Siz oy verseniz de vermeseniz de biz hizmeti yapacağız. Ama ama bir de bir hak var. Şimdi siz tarlada işçiyi çalıştırıyorsunuz değil mi?
Çalıştırıyorsunuz, ona yevmiye ödeyeceksin ama yevmiye ona değil de çalışmayan birine ödüyorsunuz. Bu adalet olur mu? Öyle değil mi? Orucu bizde tutup iftarı başkasıyla açarsanız bu olmaz yani. Artık o da sizin takdirinize kalmış. Elbette vatandaş her şeyin en iyisini bilir diyoruz. Biz yine çalışmamıza